sekiz Temmuz iki bin yirmi dört bahçemizin son hali. Biberler, domates, ay çekirdeklerimiz. Buraya bamya ektiler. Burada da börülce herhalde. Nohut yerini bozmuştuk. Biberlerde kalsiyum eksikliği var. Dipten kalsiyum gübresi sırt tulumbasıyla iki sırt tulumbası atacağım. Bir de arkadan yapraktan da besleyeceğim. Şimdi güneş battı. Onu atacağım. Yetişirse domatese de bir üst gübre daha atarım inşallah. Bahçemizi suladık. Son durum bu şekilde. Karpuzlarımız, amcaoğlunun karpuzları büyüyor. yüzde yüz doğal. Sadece yaprak gübresi var. Bakalım. Allah'a emanet, görüşmek üzere.